Ece Oğuzhan'ı salladı ve Oğuzhan'ın yorumu.
Tekrar buradan Oğuzhan'a sesleniyorum. Allah senin belanı versin. Ucuzsun, basitsin, varoşsun. Seni hiç tanımıyorum, tanımayı da düşünmüyorum. Varoşluk sadece maddi durumdan değil, zihinsel olarak söylüyorum. Çünkü maddi durumunu bilmem, kim olduğunu bilmem, ne halt olduğunu bilmem. Bugün canlı yayına denk geldim. Hayatımda görüp görebileceğim en boklu adamsın. Allah da senin belanı versin. İnşallah da ölürsün. İğrençsin. Ö. Rezil. Kurban ol. Buse'nin verdiği hesaptan yayın açıp Buse'ye sallamak. Kral hareket. O zaman öl. Salak. Neyse, sinirlenmeyeceğim. <laughs> Çok güzelim sinirlenmek için. seksen iki oldu. Tekrar buradan Oğuzhan'a sesleniyorum. Allah senin belanı versin. Ucuzsun, basitsin, varoşsun. Seni hiç tanımıyorum, tanımayı da düşünmüyorum. Varoşluk sadece maddi durumdan değil, zihinsel olarak söylüyorum. Çünkü maddi durumunu bilmem, kim olduğunu bilmem, ne